Herkese merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün en pratik el açması börek hazırlıyoruz. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yoğurma kabı içerisine bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık suyu alıp karıştırıyorum. Şeker ve maya erisin. Ardından içerisine bir su bardağı yoğurt, yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane yumurtanın akı. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bu malzemeleri karıştırıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ve kontrol ekleyeceğiz arkadaşlar. Unun üzerine de bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Hamuru ağırlaşana kadar spatula karıştırın ve daha sonra biraz daha un ilave ederek hamuru elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Sizler bu videoyu ilk defa kanalımı izliyorsanız abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Sizlerin fazla zamanınızı almayan, oldukça pratik ve doyurucu olan bu tarifi siz de mutlaka denemelisiniz. El açması börek yapmaktan üşeniyorsanız veya hamur açmasını bilmiyorsanız bu tarif tam size göre. Hem poğaça gibi oluyor arkadaşlar hem de börek. Hamurumu bu şekilde toparlıyorum arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok sert ne çok yumuşak. Üzerini kapatıyorum ve oda ısısında yarım saat kadar dinlendiriyorum. beş adet patatesimi daha önceden haşladım ve onları eziyorum. Ben bugün patates hazırlayacağım arkadaşlar ama istediğiniz farklı iç malzeme de kullanabilirsiniz. Tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet kuru soğan alıp karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekleyerek onları da soğanlarla beraber salçanın kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Salçanın iyi bir şekilde dağılması için içerisine çeyrek çay bardağı da su ekliyorum. Lütfen bu püf noktasını kaçırmayın arkadaşlar. Baharat olarak üzerine pul biber, karabiber ve tuz ekliyorum. Baharatları siz damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ezmiş olduğum patatesleri de ekleyerek iyi bir şekilde karıştırıyorum. İsterseniz ıspanaklı, kıymalı, peynirli farklı iç malzemelerle de bu böreği hazırlayabilirsiniz. Az zamanım olduğunda hep bu böreği yaparım. Kat kat çok lezzetli, tepsilere sığmayan lezzetli bir börek oluyor. Siz de kesinlikle hazırlamalısınız.
Bu iç harçla börekler harika olur arkadaşlar. İstediğiniz farklı börekte bu iç harcı hazırlayabilirsiniz. İç harcım hazır. Kenarda bekletiyorum arkadaşlar. Bu esnada hamurum da kabardı. Hamurun havasını alıyorum ve beş tane küçük, bir tane de onların iki katı fazla büyük olan bir tane hamur bezesi ayırıyorum. Biraz un serpiştirdim ve hamurumu toparlıyorum. Hızlı bir şekilde hamurdan bezler ayırıyorum arkadaşlar. Bir tane büyük, beş tane küçük olacak şekilde göz kararı bu şekilde ayarladım. Büyük beze diğer bezelerin üç katı arkadaşlar ve bu şekilde. Parmak uçlarımla hamuru genişletiyorum. Küçük bezeleri bu şekilde hazırlayacağım. Ara katlarına eritmiş olduğum tereyağını sürüyorum. Bu sayede daha lezzetli oluyor ve hızlı bir şekilde diğer işlemleri de hazırlamış oluyoruz. Lütfen buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden kolay ve pratik tarifleri bulabilirsin. Ve kanalımda ne tarz tarifler görmek istiyorsan onu da lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutma. beş bezimi de bu şekilde üste yerleştiriyorum arkadaşlar. Aralarına bu şekilde tereyağı sürüyorum. Tereyağı yerine isterseniz margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bunları tamamladım ve kenarda bekletiyorum. Şimdi en büyük bezeyi biraz un serperek merdane yardımıyla genişletiyorum. Hamurun kıvamını da sizler de görüyorsunuz. Çok fazla un kullanmanıza gerek yok. Ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde hamurumu genişlettim. Tam orta kısmına biraz tereyağı sürüyorum arkadaşlar fırça yardımıyla. Ve hazırlamış olduğum bir tane bezeyi tam ortaya yerleştiriyorum. Her defasında ben tekrar yağlıyorum. İsterseniz yağ kullanmanıza gerek yok. Bu aşamada yağ sürmeyi unutmuşum arkadaşlar ama diğerlerini de sürüyorum. Göz kararı hazırlamış olduğum patatesli harcı bu şekilde dağıtıyorum. Kalan bezeleri de aynı şekilde üzerine kapatacağım ve her defasında yağlayacağım ve tekrar iç malzeme yerleştireceğim. Bu yağ kesinlikle arkadaşlar tekrar sürmeyebilirsiniz de çünkü katlarında yağ kullanmıştık. Ben tercihen tekrar sürüyorum. Kalan bezeleri de aynı şekilde üzerine kapatıyorum. Buraya kadar izlediysen küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutma. Son katı da bu şekilde patates sürüyorum ve dağıtıyorum. Bıçak yardımıyla hamurumu dörde böleceğim arkadaşlar, büyük hamuru. İsterseniz sekize de bölebilirsiniz. Etrafındaki hamurları bu şekilde üzerine katlıyorum.
Her tarafını mutlaka kapatmanız gerekiyor. Bu son katına iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ sürüyorum ve dağıtıyorum. Bu sayede iyi bir şekilde tepsiye yayacağız. Yağlamış olduğum tepsime hamurumu yerleştirdim ve parmak uçlarımla tepsi boyutunda genişletiyorum. Bıçak yardımıyla önce dilimler halinde keseceğiz ve daha sonra üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Dilimleri istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde küçük tercih ettim. İsterseniz daha büyük de dilimleyebilirsiniz. Lütfen buraya kadar izlediysen küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutma. Beni nereden izliyorsan da onu da yorumlara yazarsan çok mutlu olurum. Ayırmış olduğum yumurta sarısını her tarafına gel şekilde sürüyorum. Daha sonra üzerine biraz susam ve çörek otu serpiştirerek önceden ısıtılmış iki yüz derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Kat kat bol malzemeli çok lezzetli bir börek arkadaşlar. Kesinlikle siz de deneyin. Tepsilerden taşan harika kabaran nefis bir el açması oluyor. Kesmiş olduğumuz yerlerden tekrar bıçak yardımıyla geçiyorum. Size bir dilimi yakından göstermek istiyorum. Üzeri altı bu şekilde kızardı. Henüz sıcak arkadaşlar. Bol malzemeli nefis bir tarif oldu. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.